Merhabalar, Gül Sultan Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yumuşacık puf puf kabaran poğaçalar yapacağız. Oldukça pratik, yaparken hiç zorlanmayacağınız bir tarif. Malzeme listesini açıklama kısmına ekledim. Hemen hamurumuzu yoğurarak başlayalım. 2 su bardağı ılık suyu yoğurma kabımın içerisine aldım. 2 yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum. 1 paket de yaş maya kullanıyorum. Dilerseniz instant maya da kullanabilirsiniz. Maya eriyene kadar şöylece bir karıştırıyorum. Şimdi hamurumun diğer malzemelerini ilave edebilirim. Yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. 100 gram erittiğim tereyağını ekliyorum. 1 adet yumurta kullanıyoruz. Sarısını üzeri için ayırdım. Son olarak da bir şişe maden suyu döküyorum. Sıvı malzemelerimi şöylece bir karıştırıyorum. Şimdi hamurumu oluşturmak için azar azar un ilavesi yapıyorum. Ve 1 yemek kaşığı kadar da tuz ekledim. Bu tarifle poğaça yapımını denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten yumuşacık puf puf poğaçalar elde edeceksiniz arkadaşlar. Hiç pişman olmayacağınız bir tarif. Tekrardan un ilave ederek yoğurma işlemine başlıyorum. Ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde edene kadar un ilave etmeye devam edebilirsiniz. Hamurum hazır. Şöyle sizler için hemen kıvamını da göstereyim. Hamurumun üzerini bir streç filmle kapattım. Yaklaşık yarım saat 40 dakika mayalanması için bırakıyorum. Gördüğünüz gibi hamurum mayalandı arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde kabardı. Şimdi şöylece bir tekrardan yoğuruyorum hamurumun havasını almak adına. Hamurumu bezelere ayırmak için tezgahımın üzerine aldım. Şöylece bir toparlayıp parçalara böleceğim. Dilerseniz bu işlemi yapmayıp direkt de poğaçalarınıza şekil verebilirsiniz. Yapacağınız poğaçaların büyüklüğüne göre bezeleri ayırabilirsiniz. Ben bu şekilde bütün hamurumu bezelere ayırdıktan sonra poğaçalara şekil vermeyi tercih ediyorum. Pratiklik açısından daha kolay oluyor benim için. Gördüğünüz gibi bütün hamurumu bezelere ayırdım arkadaşlar. Hemen poğaçama şekil vermeye başlıyorum. Avucumun içerisinde açtıktan sonra iç harcını koyuyorum. Dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Ben beyaz peynir ve maydanoz kullanmayı tercih ettim. Hemen hamurumun iki ucunu birleştirdikten sonra ters çeviriyorum. Birleşim yerini alt kısma getiriyorum. Bütün bezelerim bitene kadar aynı işlemi tekrarlıyorum.
Bu ve bunun gibi daha birçok poğaça tarifi ve börek tarifi var arkadaşlar kanalımda. Onları da izleyebilirsiniz. Açıklama kısmına onların da linkini ekliyorum. Hazırladığım poğaçaları şöylece göstereyim sizler için. Bu sadece yaptığım bir tepsi. Hemen üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum. Poğaçalarınızın üstünü daha kızarık bir şekilde istiyorsanız yumurta sarısının içerisine bir çay kaşığı pekmez de koyabilirsiniz. Hemen poğaçalarımın üzerine bir çataldan yardım alarak şeritler çekiyorum. İsteğe bağlı olarak tabii ki de susam ve çörek otu da serpiştirebilirsiniz. Poğaçalarım fırına girmek için hazır arkadaşlar. Bu arada fırınımı da 170 dereceye ayarladım. Hemen ısınan fırınıma veriyorum poğaçalarım kızarana kadar pişecekler. Evet, poğaçalarım kızardı arkadaşlar. Hemen fırınımı kapatıyorum. Fırından alacağım. İlk sıcağı çıktıktan sonra servis edebilirsiniz. Muhteşem görünüyor gerçekten. Yapmanızı aşırı şekilde tavsiye ediyorum. Hiç pişman olmazsınız. Bugün de sizlerle birlikte bir videomun daha sonuna gelmiş bulunuyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açtığınız takdirde paylaştığım bütün videolardan haberdar olacaksınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.